Anne ve babalar olarak hepimizin ortak hayali çocuklarımızın kendi ayakları üzerinde durduğunu, kendi parasını kazandığını, bağımsız bir yaşam sürdüğünü görmektir. Otizmli bir çocuğun annesi olarak benim hayalim de sizinkinden farklı değil. Anayasanın kırk dokuzuncu maddesine göre çalışma herkesin hakkı ve ödevidir. Bu maddedeki herkes otizmli bireyleri de kapsar. Otizmli bireylerin toplum içinde ve kimseye muhtaç olmadan yaşayabilmesi ancak üretime ve sosyal yaşama dahil olmalarıyla mümkündür. Denizli Otizm Derneği'nin bir projesi kapsamında iki bin on dokuz yılında Hollanda ve Almanya'da bulunan otizm ve engellilikle ilgili merkezleri ziyaret etmiştim. yirmi altı yaşında ama üç yaş zekasına sahip, konuşamayan, otizmi ve Down sendromu olan bir bireyin iki artı bir evde destekle bağımsız yaşadığını tanık oldum. Biz burada kağıt yırtmayı problem davranışı olarak tanımlarken onlar bunu otizmli bireyin bir işi haline getirmeyi başarmışlar. Bu örnekleri gördüğümde biz de bunu ülkemizde başarabiliriz, Denizli'de de yapabiliriz diye düşündüm. Hiçbir zaman bizim ülkemizde olmaz diye düşünmedim. Denizli, antik çağlardan günümüze girişimciliğiyle örnek bir kent olmuştur. Bunun bir benzeri otizmli bireylerin istihdamı konusunda neden olmasın? Destek ve eğitimle her şey mümkün. Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yürütücüsü olduğu bu projeyi duymanın ve konunun bütün taraflarının ortak hareket etme isteğinin bir anne olarak beni heyecanlandırdığını belirtmek isterim. Çünkü bunlar büyük projeler ve toplumsal mutabakat gerektiriyor. Kendi oğlum da dahil olmak üzere otizmli bireylerin iş hayatına aktif olarak katılabildiğini görmek en büyük hayalim. Bunun yolu da istihdamdan geçiyor. Sevgi her engeli aşar diyorlar ama engelleri aşan sevgi değildir. Sevgi ilk adımdır, başlangıçtır. Engelleri aşan eğitim, sabır ve emektir. Denizli'de otizmli bireylerin istihdam yolculuğunun başlamasına vesile olan, burada bulunan ve bulunmayan herkese teşekkür eder, kolaylıklar ve sağlıklı günler dilerim.